Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün yanımda Recep var. Raft oynuyoruz. Recep hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş buldum be ya. Ver şunu. Kardeşim ne yaptın ya? Kardeşim ne yaptın? Düştüm kaçtım sonra. Az daha kıtlıyordum. Kıtladı da zaten. Adaya doğru gidek mi ya? Recep. Arkadaşlar bu arada bunun devamı için part 2'si gelmesi için yani like atıp bir yorumlara yazmanız çok güzel olur. Ben niye konuşamadım ya? Bu arada arkadaşlar bundan önce de PUBG Mobile videosu attık. Orada gidip izleyebilirsiniz. Dur ben bir su alayım ya. Tamamdır. Recep. Alo. Ses geliyor mu?
Kanka bak şimdi ne yapıyorsun sen biliyor musun?
Ha. Ne yapayım?
Denizden suyu alıyorsun, denize bir daha koyuyorsun.
Koyayım.
Döküyorsun. Elinden suyu aldın ya. Bak bir daha düşün.
Döktüm zaten. Döktüm zaten.
Elinden suyu aldın ya, bak deniz suyunu aldın.
Hı hı.
Deniz suyunu aldın.
Oğlum bak al bak böyle yapmıyoruz mu?
Bak şu kupaya doğru bakıyorsun.
Az bir bak böyle yapmıyoruz mu? Böyle aldık.
Ha, onu aldın ya, kupaya bakıyorsun. Yaprağın altındaki kupaya.
Hı hı.
Ondan sonra bak şimdi al bir daha koy içine. Denizden suyu al, kupanın içine koy. Heh, şu an koydun. Ama az önce hiçbir şekilde koymadın.
Ha. Ben onu döktüm. Ben dökeceğiz sandım.
Ya döktün tabii.
Şeyla Recep
Al şunları ye.
şey yapsana. Bana bir tane
Al bunları ye.
Recep şey yapmam lazım bana.
Ne yapayım?
Olta.
Olta.
Oltam kırılacak az kaldı.
Ondan şey mi, denizden loot yaptın mı?
Aynen.
Tamam yaparım ben onu. Bekle dur şimdi yapayım hatta.
Ama benim oyun bug'a girdi, tuş takıldı la.
Düzelir.
Yo düzeldi.
Ah attım yere.
Ver.
Tam kırılsın şey yaparız.
Kırılsın, onu kullanırsam daha.
Ha.
Bu arada balığı alıp yiyebilirsin ocaktakini. Şu. Gerisini koyarım ben.
Tamam. Dur yiyeyim hatta.
Ha şey sen yeme. Bakayım canına. Yeme şu an. Şu an yemene gerek yok.
Yemeyeceğim zaten.
Tamam, dursun ocakta. Ya sen de dursun. Acıktın hemen tak yaparsın.
Suya gerek var mı? Koyayım mı?
Bakayım suyuna. Yo tamam, suyun değil. Suyu koymana gerek yok. Onu koyarsan tuzlu suyla karışır, tatlı su.
Ha. Hadi la gidek. Adaya falan gidek.
Şu an gidemeyiz. Bunu döndürmem lazım. Tamam, gideriz şimdi.
Hop. Çek şöyle. Hop. Gel lan. Ay çekemedim ya. Tamam çekeceğim ben bunu.
Bir dakika, ocağa balık koydum.
Çek.
Plankini de koyayım. Şuraya da plank koyayım.
Bu arada yaprağa ihtiyaç varsa 9 tane var.
At sen yere. Aldım tamam.
Sen nasıl olta gibi atıyorsun?
He?
Sen nasıl normal olta gibi atıyorsun?
Balık tuttum. Hamsi tuttum bak. Hamsiye bak.
O harbiden de hamsi.
Oo bak bak, gördün mü hamsiyi? Kafasında. İzmarit de olabilir.
Dur bakayım. Bakayım bakayım göster. Kafasını göster.
Al atayım sen bak.
Arkadaşlar bakın hamsi. Al.
Sen de dursun ya.
Yok la envanter dolu.
Tamam.
Az kaldı.
<laughs> Allah için bir taba bassana.
Al. Ben niye yayını kapattım?
Yayını kapat.
Ma.
Geç.
Ha.
Tamam. <laughs> Envanterim varmış.
La yok bu alttaki envanter.
İyi, tamam. Orası dolursa taba basarsın, çantanı atarsın sıra sıra.
Envanteri yerine değil mi?
He.
Okey.
Koyarsın orada durur. Bu arada
Kardeşim gel lan buraya.
al ye.
Neye?
Pişmiş balığı şu an alıp yemelisin.
Gel.
Dur. Kemiriyor bir yeri.
<laughs> Ondan sonra.
Tamam. Bekle ben şurayı tamir ederim. Tamir ettim, tamir ettim. Buralarda %50.
Oğlum kafasına vurunca ölmüyor mu ya?
Yok ölmüyor ya.
Ölümsüz ya.
Biraz daha balık tutayım. Balık ihtiyacımız kalmayacak.
Üf yaprağı ne tuttum be.
Bir daha. Tamam. Bir balığı alıp yemeliyim artık çünkü açlıktan öleceğim.
Oğlum ben balık bir tane tutamıyorum ya.
Balık tutamazsın. O eşya almak için. Balık tutmak için farklı.
He.
Al, balık tutmak için bunu alacaksın al.
Ver.
Al onu. Eline al onu şimdi.
Aldım.
Sonra sol tıka basılı tut bırak. Şimdi olta sallanınca çek. Balık tutacak.
Neyle çekeceğiz?
Şeyle sol tıkla yine.
Ha. Çektim. Al.
Tamam ver. Dur lan aç bunu.
Kırıldı bu arada ha diyeyim.
Ne kırılsın yenisini yaparım. Şimdi senin bir ihtiyacın var mı?
Ne?
Bakayım yayından. Bu kırılıyor. Tamam kırılsın. Yenisini var. Bardan mızrak.
Şey mızrak.
Mızrak yapayım sana.
Mızrak kırılacak. Al şu 3 tane odunu.
Bak. Aa dur mızrak dur. Senin daha mızrağın var zaten. Kitap yapmam lazım. Scrap. Scrap'imiz nerede?
Evet.
Scrap yoksa sıkıntı bu arada. Yapamayız.
Aa yapamayacağız bunu.
Bir dakika.
Oğlum niye hiçbir şey gelmiyor lan? Eşya. Eşya.
Çünkü rüzgara doğru gitmiyoruz. Yamuk gidiyoruz rüzgara. Bak şöyle yapmam lazım. Gidebilir. Ya da şöyle mi? Oğlum dur. Bak şöyle gidiyoruz. Birazdan lootlar gelecek bize. Bak. Balık oldu mu? Olmuş. Bak balık olmuş balıkları alıyorum buraya atıyorum tamam mı? Dur. Açamıyorum ki şu an. Dur bekle. Açtım. Olan bir tane balık var. Aç oluncaya bak. Hemen yeme.
Hı.
Koyacağım onları oraya. Eren olsaydı bunu çok güzel yapardı bu işi.
Suyumuz var mı? Var. İçelim.
Yüz var. Yeni koyduydum oraya. Ben birazcık daha büyüttüm. Biraz daha büyüteceğim birazdan. Şu anlık büyütemiyorum.
Hı. Şurayı büyütmemiz lazım ama.
İki tane plastiğin var mı?
Var.
At. Tamam bak tam da yeteni attın ha. Bak.
Of çok iyi.
Tam da buradan alabilirim.
Ben bir yatayım da akşam olsun.
Bunun yanına koyayım.
Ay sabah.
Sen yatarsan olmaz. Bir tane daha yatak yapmamız lazım.
Ha, okey.
Ama ondan önce bize odun lazım.
Yatar.
Odunla da scrap lazım. Scrap. Tamam buluruz birazdan. Lootlar gelir zaten.
Yani şu an bir tane bile loot göremiyorum.
Bundan balığı alayım. Bir daha balık koyayım. Pişen balığı da şuraya koyayım. Daha çok balığımız var. Ocak yapalım. Bir tane daha ocak yapalım. Yetişmiyor bu bize.
Ne kadar odun lazım? Bir tane var şu anda, attım.
Ver.
Attım.
Sen loot yap ya. Ben de loot yapabilirim aslında. Ha. Dur. Şunu da alayım, loot yapacağım sonra.
Şunu çek, şunu çek.
Çekeyim.
Şunu çek.
Arkadan loot kaçan lootlara gözün gitmiyor genelde. Helalsin.
He.
Bir dakika, ben şuraya bir loot koyma operasyonu yapayım. <clears throat>
Yere bu arada 3 tane şey attım, yaprak.
Tamam. Aa, dur şunu al lan. Aa, dur şunu al. Onu alamayayım şunu.
Çekemedim ya.
Heh. Pişmeyen balıkları da şuraya koyayım. Yaprakları al. Bekle, şunu yelkeni.
Attım bunu.
Ver şu yelkeni Allah için ya. Nerede? Attın mı? Ver bunu bana. Tam ortaya koyacağım bu yelkeni.
Al.
Yelkeni de şöyle götüreceğim. Ne attın lan bana?
Bir tane daha yaprak.
Bunu buraya koy. Soğan. Soğan yiyeyim.
Sonra.
Bebek balığı ısıracak şimdi burayı. Hemen hemen tamir ederim burayı.
2 saat ısırıyor ya, doymuyor da.
Şuradan odun alayım. Vallahi doymuyor. Delirtiyor beni. Şuralara ben geçeyim.
Ne?
Tamam. Her yer sapasağlam şu an.
Hı.
Patates yiyelim biraz da.
Batdes ya batdes.
Aha, susuzluktan ölüyormuşum ben. Aga bak yine sen su koymamışsın buraya. Susuzluktan öleceğim.
He dur.
Tamam, su koydum koydum.
Hı.
Onu sakın ye içeyim deme. Plank, yine plankimiz yok.
Geldim ben. Geldim.
Tamam, çok güzelsin. Burada plank lazım mı? Yok.
Ana hadi loot yok.
Yok yok, evet, benim anlamadığım şekilde de yok. Burası balık yeriydi. Evet, tamam.
Ay yemek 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 yemek.
Yemek mi? Bekle, vereyim hemen sana yemek.
Acilinden.
Ah.
Tamamdır.
Öncelikle büyük güzellere yer verelim. En son yaparız. <clears throat>
Arkadaşlar bu arada like atıp yorum yazmayı unutmayın.
Like'ınızı.
Yani bunlar önemli şeyler.
Aynen öyle. Devamı gelecek tabii ki. Gelmeyecek diye bir şey yok. Bunun Part X'i Eren'le de gelebilir.
Öyle Eren gelirse iyi olur. Susuzluktan ölüyorum acı.
He.
Şunu bir içeyim. İyi ver koy tahtalarını koy. Alayım balığı. Balığı alıp şuraya bir koyayım. Tamam. Balık.
Su var mı ona göre koyacağım.
Ya. Ben koydum koydum.
Ha.
Suyu yere dök.
Yo, yo, almam zaten.
Tamam.
Ona göre alacaktım.
Şunu şuraya koyabilirim. Plastiği de koy.
Anlamadığım şekilde loot yok ya.
Değil inşallah. Aha ben de diyorum bu niye kaynamıyor pofur pofur. Plastik yokmuş. Ay tahta yokmuş altında.
Lastiğimizi
Baksana şuna bak bak gel gel.
bakayım.
<laughs> Altında odun yok. Bunda da odun yok. Biraz daha su sandım ben, bir su daha içeyim.
İç. Bitince söyle.
Şimdi altına tahta koydum. Bu pişince için olunca sen iç. Bu arada balığımız da bitebilir. Ben hemen bir başlayayım balıkçılığa. <clears throat>
Balıkçılık hizmetinizdedir.
Aman bir güzel balık daha tuttuk. Güzel sevdiğim şeyler bunlar.
Ne tuttun?
İzmarit.
Aa, su yok, su yok.
Su var içinde kaynıyor şu an.
Ama öleceğim.
Kaynadı. Al iç onu.
Ha. Bitti mi? Doldurayım mı? Alayım.
Denizden suyu al kupanın içine koy.
Sağ tıkla koyuyoruz değil mi?
Yok sol tıkla koyuyorsun.
Tamam. Sol tıkla içiyoruz oğlum.
Sen deniz suyu iç. Kanka.
Ha.
Denizden suyu alıyorsun. E'yle.
Evet aldım.
Sonra bu kupanın içine E basıyorsun. Sonra su olunca sol taraftan suyu alıyorsun. Ondan sonra sol tıkla içiyorsun. Denizden E basıp kupanın içine E'yi koyuyorsun.
Evet.
Sonra diyorsun ki bunun tahtası yok. Ben geliyorum ona tahtayı koyuyorum. Su oluyor bir daha. Anlamışsındır umarım.
Anlamadığım bir şey var.
Heh.
Loot yok.
Loot yoksa hemen şöyle yapalım. Gelir.
Hop. Bak böyle böyle rastgele sallıyorsun. Gözün kapalı. Nereye gidersin? İyi gitti lan. Aa söndü söndü. Söndü söndü.
Bakalım. Sudan aldım. Bunun içine koydum. Kardeşim benim bir sabah olsana ya. Benim bile uykum geldi ya. Geldi yine ya. Kemirme lan. Teşekkür ederim beni dinlediğin için. Yemeğim azaldı. Yemek var mı Recep? Tamam buldum. Lan. Bunu nasıl alıyoruz lan? Ha, bire basar. Yok oldu.
Tamam.
Adaya doğru gidelim mi?
Ada neredeymiş? Dur bakayım.
<laughs> Kafa.
Ada görünmüyor şu an.
Kafaya bak. Kafaya.
Ha sana sen tak bunu kafana. Aç çantanı.
Aa.
Çantanı aç.
Başla.
Bak orada kıyafet var. İlk baştakine koy. Köpek balığına tık al. Oraya koy.
Lan bu nasıl görünüyor?
Sonra da virgüle bas. Dıştan gör kendini. Çevir mouse'la. Benimkini koydum. Balığı koyuyorum bu arada.
Koy koy.
Aç oldun mu direkt geliyorsun buradan. Alıyorsun. Dursun burada.
Aynen öyle kardeşim.
Ama bizim odun sıkıntımız var. Bize bir türlü loot gelmiyor. Şuraya doğru gidelim. Loot gelsin biraz.
Bize de gidelim.
Çünkü odun sıkıntımız bayağı oldu. Ne yaptın sen oraya?
Şey.
Başlığı niye attın?
La oğlum. Sonra takarım.
Ah. <clears throat> Çantanda dursun o zaman. Inventory'ye bas. En üstte sola koy. Oraya değil. Heh, oraya koy. Tamam. Dursun orada. Bir balık daha pişti.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Ha,
Biz gidiyoruz.
4, 8. 8 tane yemeğim var şu an bu arada. Ha, orada 4 tane var.
5 var, nasıl 5?
Nasıl 5 tane? Ha, 5 mi orada? Suyu bir içeyim. Senin su sıkıntın, yemek sıkıntın. Tamam, daha yok. Olunca yersin.
Alırız.
Bu arada ben bir tane köpek balığı etlerini yapmaya başlayayım. Köpek balığı etleri bayağı bir şey veriyor. Bu ya.
Oo, çok iyi.
Ya.
Severiz ha.
Köpek balığı eti. Biftek.
Biftek.
Şurada deniz lotu var. Deniz lotuna doğru gidelim.
Evet,
Tekneyle getirmişler bize. Bize sevdikleri için bizi.
biraz daha büyüteyim mi?
Hayır.
Ama odun lazım.
Odunla plastik lazım. O yüzden büyütemiyoruz zaten.
Oo, bir de plastik var. Ya ben plastiği buldum mu?
Öyle öyle bebeğim.
O ne lan? Şurada bir şey var. Baksana şuraya.
Nerede? Ona gidiyoruz işte, deniz lotu. Sandıkla geliyor.
Ha, ben de diyorum o ne lan? Kutu gibi bir şey. Ben çekeceğim bana, ben çekeceğim.
Benim çantamda şu ol.
Bana bana bana.
Dur kanka dur, çekersin sen. Pişmemiş balıkları da bırakayım şuraya.
Köpek balığı nerede lan? Ne çekeceğim?
Suyun altında hata yapmamızı bekliyor.
Bizi bekliyor ha. Çekemedim.
Onu çekemezsin zaten. Bekle, ben hemen atlayıp alıp geleyim. Ya da ben burada alırım onu. Şuraya git. Aldım. Gidebiliriz.
Hadi git.
O batacak şimdi, bak bak batıyor bak. Bekle biraz daha. Heh, tamam. Niye batmıyor bu? Ben şu an deniz lootunu aldım ondan.
Ne aldın mesela?
Ben de üstüne geleyim ya. Ne aldım? Bolt aldım. Taş aldım. O kadar.
Baba harbiden bizi bekliyor lan.
Çok bir şey vermiyor zaten. Evet, bekler o bekler. Daha çok beklesin o bizi.
Sen biraz daha bekle ya. Ben mızrakla geziyorum kardeşim.
Ya dur, şunlardan yapabilirsem <clears throat> yapayım. Bir dakika. Bak şimdi çok özel bir şey yapacağım.
Yemek yemek yemek. Ver.
Sandığı aç, orada bir sürü var.
Ya Bunu versene bana ya. Evet. Al. Bir tane plastik.
Bir dakika, şimdi ben bunu buraya koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum.
Bu ne lan?
<clears throat> Gösteriş olsun diye koydum.
Bize bir şey oldu. Kalkan oldu bu.
Kanka ben yemek yiyeceğim.
Ben yedim vallahi iki tane.
Hayır oğlum, öyle değil.
Bu arada ben sana şey aldım.
İstersen istersen bugünlük böyle olsun.
Plastik aldım. Aynen, yarın devam edelim isterseniz arkadaşlar.
Aynen.
Bir dahaki videolar.
Yarın devam ederiz.
Aynen. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Yarın hem de biraz uzun olur, bir saatlik falan.
Aynen. Daha kesin olur da. Neyse, bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hatta dur ya, şu adaya gidelim öyle.
Tamam. Hatta öyle yapalım. Aynen.
Bir adanın içinden bir geçelim.
Girmedik çalışıyor. Attım bu arada kartı şeyi.
Al sen bir biftek ye.
Al sen de şu plastikleri.
Nerede? Tamam. O dur, balili alayım. Şu adaya gidelim.
Su lazım kardeşim.
<clears throat>
Su var.
Ne lazım?
Su al.
Orada vardı. Vardı orada. Aha, dur ben onu yapayım hemen. Acilinden bir şey yapmam lazım.
Yok kardeşim ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yani öyle güzel gidiyor ha. Eğleniyoruz da, aksiyonu falan var.
Aynen öyle.
Eğer çok beğenen olursa ikinci parti.
Tamam, şu an demir attım.
Bunun parti haline getireceğiz Evet.
Buradan daha hiçbir yere gitmeyiz.
Tamam.
Ben gideyim şu adayı bir lootlayayım.
Sen videoya da burada başlarız.
Ondan sonra burada da bitiririm.
Bir dahaki videoya da burada.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu ne? Buna basınca ne oluyor?
Aa, basma basma.
Neye basmıyor?
O çünkü ben şu an demir attım ya. Hiçbir yere gitmiyor tekne. Gel. Şuradan şeyleri, odunları kıralım. Ama sen kıramazsın ama ben kırarım.
Ne? Neyle kırıyorum?
Baltayla. Balta yaparım ben sana bir dahaki bölümde.
Aa aynen, balta görüntü. Arkadaşlar bundan sonra bu arada 20 dakika falan sonra şey yapacağım ben. Video çekeceğim. PUBG'de şey videosu. One Man Squad. Ben bu arada aşağı düştüm biliyor musun?
Tamam, düştüysen tekneyle tekneye çık, oradan bir daha gel. Ya da bu arada Shift'e basıp Caps Lock'a Windows R,
Neye basıp?
W Shift zıplamayla çıkabilirsin yüksek tepelere. Ben sürekli, sürekli bir Shift'e basarım çünkü.
Böyle tepelik alanlara çıkarsak. Bunu bilmeyenler varsa da öğrensin.
Shift W.
Windows ya şey bir de W W ile ileri gidiyorsun.
Hı.
Shift ile tutunuyorsun. W Space'de de zıplıyorsun.
Olmuyor oğlum, çıkamıyorum.
Öyle yükseklik yapacak bir şey yok ona. Bu arada adayı lootladım. Adada pek bir şey kalmadı fazla.
Tamamdır.
Bir dakika, hatta ben şuraya çıkayım, şu ağacı da keseyim. Ağaç önemli şu an bize.
Ağaç lazım lazım. Aa, burada da ağaç var benim yanımda.
Bir dakika, geliyorum ben şu an sana. Bir dakika geleyim.
Aa, yatak gibi bir şey buldum lan. Bu ne?
Nereye?
Buna bir baksana, bu ne? Az bir şunu alsana.
Leo.
Bak attım.
He, Redo. Geliyorum.
Ne o?
Kanka.
Ha.
Gemiye yürü.
Gidiyor.
Benim susuzluğum var. Susuzluktan öleceğim.
Tamam kanka dur.
Hadi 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 hadi. Su var mı? Su koy, su koy.
Su koydum.
Tamam, karpuz yiyorum.
Ya kanka.
Al bu karpuz. Save, bak. ESC'ye bas.
Ne bakayım?
ESC.
Bastım.
Save'de exit'te.
Save. Exit.
Bitir.
Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.